YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün inceleyeceğimiz ürün, daha doğrusu bir vlog ekipmanı tanıtacağımız bir ürünümüz. Ürünümüzün adı Zhiyun Smooth Q2. Ürünümüz inceleyeceğiz. Bugün de onun kutu açımını gerçekleştireceğim. Ama önce sizden bir videoya beğenmeniz, bir de aşağıya yorum kısmına mutlaka yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Gerçekten abone sayısı çok iyi gidiyor. Hepinize buradan çok ama çok teşekkür ediyorum. Hiç vakit kaybetmeden Zhiyun Smooth Q2'nin kutu açımına bir an önce geçelim. Açmadan önce biraz kutuyu göstermek istiyorum. Zaten kutuda bildiğiniz gibi ekipmanımızın şu anda zaten görseli ve markası burada. Şurada da ana kısmı gözüküyor. Burada bakın detaylara bakabiliriz. Burada yine şu kısmında nasıl kullanıldığı ilgili bilgiler ve görsel olarak da gösteriyor buradan. İşte numaralar var. İşte başlarında burada, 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 burada ve burada şey var. Arkasında da nasıl takıldığı ve nasıl kullanıldığı ilgili daha farklı, daha detaylı bilgi buradan da bakabilirsiniz şu şekilde. O zaman açalım yavaştan kutumuzu. Kutumuzu açarken yapmamız gereken sudaki şeyi çekmek. Evet, şu anda çekiyoruz buradan. Kartımızı kenara koyalım. Gördüğünüz gibi kutumuz bembeyaz bir kutu. İçinde kendisi. Yavaşça bunu da bir açalım. Açarken çok dikkatli olmamız lazım. Açtığımızda hemen ekipmanımız geliyor. Ekipman burada. Kendisi ben bayağıdır bu ekipmanı kullanıyorum. Gerçekten çok kullanışlı ve özellikle yine başta söylediğim gibi bir vlog ekipmanı bu. Gerçekten hoşuma gitti benim. Özellikleri ve gerçekten kullanışı da çok basit. Tutması zaten çok rahat. Buradaki tutacak kısmı çok yumuşak. Yumuşak olmasının tek sebebi de arkadaşlar elin içine çok daha rahat tutabiliyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Burada nasıl özellikler var onları biraz yakından inceleyelim gelin. Burada su yönlendirme işareti, yani bu ne işareti? Şuradaki farklı diskler var. Burada farklı modları var. Mesela örnek olarak POV. POV modumuz C. Mesela dönüyor, bunun gibi dönüyor.
F modu var. Bu moduna göstereyim. Şurada P var. F modu. O da sağa sola çevriliyor. L modu aşağıya iniyor. Şurada PF modu var. O da sabit mod. Bu şu siyah butonla döndürebiliyorsunuz istediğiniz yere doğru. Sağa, sola, yukarı, aşağı bir şekilde kameramızı yapabiliriz. Buradaki kırmızı buton kayıt tuşu. Yani videoyu mesela başlatmak istediğiniz zaman kamerayı buraya takıyorsunuz. Daha sonra burada bu aynı zamanda iPhone'larda bildiğiniz gibi her kulaklıkta Bluetooth'tan bağlandığı için Bluetooth'a bağlandıktan sonra kırmızı butona bir kere bastığınızda kayıt alıyorsunuz. Kapatmak isterseniz şuradaki shutdown kısmı, yani ufak bir yuvarlak işaretine tıkladığınızda kapanıyor. Gelin biraz yukarı inceleyelim. Yukarıda ne var? Burada bir tane kilit var. Bu kilit ne işe yarıyor? Bu kilit mesela telefonunuzun yüksek kısmı var. Yani bu iki kısım var. Hatta bu iki kısım da açılıyor böyle. Şöyle açılıyor. Hatta nasıl gösterebileyim? Buradan açılıyor, bu taraftan açılıyor. Buradan açılmasının sebebi de telefonunuz daha rahat sığması için giyiyor. İsterseniz kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra burada bir tane kilit var. Bu kilidi kapatmanız gerekiyor. Eğer kapatmazsanız telefonunuz düşer ve gerçekten bir hasar olur. Ama mutlaka kilitleyin. Size tavsiyem mutlaka kilitleyin ki telefonunuz düşmesin. Burada bizim dönen şeyimiz, yani telefonumuzu döndürebiliyoruz. Yani bir dahaki videomuzda veya bir dahaki bunlarla ilgili görsellerle paylaşacağım sonraki videolarımızda da onlarla göreceksiniz. Daha detaylı videolar da gelecek bununla alakalı. Şuradaki aparat kısmı, yani ana ayarlama kısmımız, buradan döndürebiliyoruz. İstediğiniz gibi şekle sokabiliyoruz bunu. Kafanıza göre aslında bir nevi gerçekten kullanışlı bir ekipman diyebilirim. Almak isterseniz gerçekten çok kullanışlı. Kendisini nereden aldığımı sorarsınız. Tabii ki de Teknosa'ya gittim. Teknosa'ya bunun için çok teşekkür ediyorum. Bana bu ekipmanı verdikleri için, imkansızlıkları için de teşekkür ediyorum. Onun açıklama kısmına linkini koyacağım. Mutlaka takip etmeyi unutmayın. Onları da benim sosyal medya hesaplarımda oradan bulup takip etmeyi unutmayın diyorum. Ve bu ekipmanla hoşça kalın. Hoşça kal diyorum. Ve bay bay.